Konumuz varlık. Varlık tanımı gereği bir var olandan bahsetme durumu gibi bir şeydir aslında. Yani varlık bir ontolojik konudur. Varlık, varlık bilimi diye geçen bir ontolojik konudur aslında. Ve içeriği aslında çok detaylıdır. Çok fazla içerik barındırır ama biz bu kısa videoda hepsini konuşamayacağımız için varlıktan bahsedeceğiz. Varlığın ne olduğundan bahsedeceğiz. Birkaç kavramdan bahsedeceğiz. Rüyadan bahsedeceğiz. Bu tarz kavramların varlık içindeki tartışmalarından bahsedeceğiz ve bir yol almaya, bir bilgi aktarımı yapmaya çalışacağız. Varlık konusunda en çok tartışılabilecek konulardan birisi aslında Tanrı varlığı olabilir. Yani hem çok tartışmalıdır hem insanların hiçbir bilgisi olmadığı konu olduğundan dolayı doğru sonuca ulaşmak mümkün değildir. Hem de çok ateşlidir çünkü insanlar biraz canla başla savunduğu için bu alanı. Ama burada çok fazla buna değinmeyeceğiz. Hatta neredeyse hiç şeye yakın bir değinme yapacağız. Daha çok varlığın varlık tanımı olarak incelenmesi gerektiği kanaatindeyim şu anda. Bu yüzden biraz bu yoldan gideceğiz. Önce varlık nedirle başlamak lazım. En kısa tanım olarak varlık, var olanı tanımlayabilmek, ona bir şey atfedebilmek ve onun hakkında konuşabilmek için oluşan bir sözcüktür veya bir durumdur. Çünkü sen bir kavrama varlık tanımı yapmadığın müddetçe onun hakkında konuşman hem zorlaşacaktır, hatta imkansıza yakın olacaktır. Bu yüzden bir kavrama varlık atfini yapabilmek, onun hakkında konuşabilmenin bir girişimidir veya bir çabasıdır. Bu yüzden bir varlık tanımı her daim, her konu hakkında, her şeyde gereklidir. Çok uzun bir değinme olmayacak ama kısaca filozofların bu konu hakkında ne söylediklerine birazcık bakalım. Parmenides varlığın bir olduğunu ve bu varlığın asla değişmeyeceğini söylemiştir. Thales ise bunun aksine bir yıkandığımız nehirde bir daha yıkanamayacağımızdan yola çıkarak varlığın sürekli bir değişim halinde olduğunu ve sürekli değişeceğini söyler. Günümüze yakın olarak ise en çok bilinen, çok popüler olan ve çok söylenen sözlerden birisi Descartes'in sözü olan düşünüyorum, o halde varım sözünden yola çıkarak bir varlık tanımı yapmasıdır. Aslında düşünen varlıkları çok iyi tanımlayan bir sözcüktür ama bu varlık tanımı her varlığı var olduğu şekliyle tanımlar mı aslında? Hayır. Yani düşünen varlıklar kümesi içinde bir tanım yapar ama genel bir tanım yapması elbette mümkün değildir. Çünkü her varlık düşünemez ve düşünemeyen bir varlık yok demek ne kadar doğru olur bir tartışma konusudur. Ama bu filozofların yorumlarından göreceğimiz üzere Asıl tartışma varlık var mıdır, yok mudurun daha ötesinde olan varlık nedir? Yani varlık nasıl tanımlanabilir, varlığa nasıl özellikler atfedilebilir gibi tartışmalardır. Yani varlık var mıdır tartışması çok minimum bir tartışma. Çünkü varlığın var olup olamamasının çok aşırı bir önemi yoktur. Yani velev ki varlık yok. Ama biz bir varlık hissettiğimizin içindeyiz. Varlık tanımı yapıyoruz. Varlık özelliklerimizin olduğu hakkında düşüncelerimiz var. Yani bir nevi yoksak bile o yokluğun içinde varız. Bu yüzden bu varlık hakkında varlık var mıdır yok mudur tartışmasından daha öte olan varlık nedir veya varlık hakkında nasıl konuşmalıyız veya varlığı nasıl tanımlamalıyız, hangi varlık nasıl bir varlıktır gibi varlığın özellikleri hakkında konuşmak ve bu özellikleri daha da öğrenmeye, daha da geliştirmeye, belki de daha iyi tanımlar yapmaya çalışmak her daim daha faydalı olacaktır bir varlık konusu açısından. Bir varlık kavramı yerleştiğine göre, kafamızda bir varlık kavramı oluştuğuna göre bu varlığın özelliklerini, varlığın farklılıkları hakkında birazcık konuşmak iyi olabilir. Mesela az önce söylediğimiz gibi düşünüyorum o halde varım sözünden gidiyoruz. Düşünemeyen varlık yok mudur tarzında. Canlı cansız varlıklar. Bu durum yine kötü sonuçlar ortaya çıkardı aslında. Çünkü bir taraf var olduğundan %100 emin, doğru ve bunun propagandasını yapıyor, bunun kavgasını ediyor. Diğer tarafta olmadığının kanaatinde ve kesin bir şekilde olmadığının kanaatinde olduğu için onun propagandasını, tartışmasını yapıyor. Yani yine varlığını var olarak kabul etsen de, varlığını var olarak kabul etmesen de her türlü durumda bir problem oluşturuyor, her türlü durumda bir sorun oluşturuyor, her türlü durumda bir bizim var olma özelliklerimiz cansız varlıkların veya canlı olup da bizim gibi özelliklere sahip olmayan canlıların özelliğinden daha mı üstte kalır, daha mı önem arz eder, daha mı gerekli ve işe yarar özelliklerdir? Ya bu tartışma konusudur ve çok ayrım yapılabilir. Ama bir üstünlük atfetmek kişiye iyi hissettirebilir. Doğrudur veya değildir konu değil. Yani bir kişi kendi özelliklerini örneğin bir taraktan, bir taştan, bir ayakkabıdan daha değerli görmesi onu belki bu hayatta tutundurabilecek bir şeydir. Bu hayatta bir şeyler yapabilmesindeki girişimi olabilmesinde önemli bir güç elde edebileceği bir şey olabilir. Ama asıl konu bu değil. Dediğim gibi asıl konu bir taş mı üstündür? Yani bir taşın varlığı mı üstündür? Bir kedinin varlığı mı üstündür yoksa bir insanın mı varlığı üstündür?
Yani çok dürüst olmak gerekirse, gereğinden fazla dürüst olmak gerekirse, aşırı aşırı bir dürüstlük icap ediyorsa insanın varlığı üstündür. Bu üstünlük tanımı nereden geliyor diye düşünecek olursak, insan bir kedi üzerinde hakimiyet kurabiliyor. İnsan bir taş üstünde hakimiyet kurabiliyor. Taş üstünde istediği şeyi yapabiliyor ama taş insan üstünde istediği bir şeyi yapamıyor. Yani bu biraz egolu bir tavır olabilir insan açısından ama bu böyledir. Yani insan taş üstünde hakimiyet kurabildiğinden dolayı taştan üstündür. İyi veya kötü değil. Taştan kötü olabilir. Taştan daha ahlaksız olabilir. Ama taştan üstündür. Ama taş da vardır, insan da vardır. Bunun yanında bir de öznel, nesnel tarzında varlık tanımlamaları vardır. Öznel dediğimiz tanımlama, yani bireysel, o varlığa özel bir tanımlamadır. Şöyle düşünelim. Taş örneği verdik. Taş üzerinden devam edelim. Taş dediğimiz zaman bütün taşlar aklımıza gelir. Yani öznel bir taş aklımıza gelmez. Tek parça halinde belli özellikleri olan bir taş aklımıza gelmez. Genel bir taş kavramı aklımıza gelir. Başkasının kafasında farklı bir şekilde taş canlanır. Benim kafamda farklı bir şekilde taş canlanır. Bu şekilde büyür gider. Ama öznel dediğimiz taşlar böyle değildir. Daha çok bir özelliğinin olduğu, farklı özelliklerin atfedildiği, söylendiği zaman akla gelen bazı öznel taşlar vardır. Bu da öznel taş tanımı olarak geçer. Diğeri de nesnel taş tanımı olarak geçer. Bu her kavramda böyledir. Yani bu varlığın aslında şeyidir, ayrımıdır. Kategorize etme çabasıdır varlığı. Bir yerde varlığı başka bir yere koyarsın, diğer yerde varlığı başka bir yere koyarsın. Bu şekilde insanların algısı düzelmeye başlar. Var olan çok fazla şey var olduğu için bunların ayrımını yapabilmek, bunları konuştuğumuz zaman anlayabilmek, yorumlayabilmek, düşünebilmek için belli kategorilere koymak zorundayız. Öznel, nesnel gibi veya canlı cansız gibi veya düşünen düşünemeyen gibi daha birçok farklı özelliğe atfederek canlılar, varlıklar hakkında bir takım yorumlar, işte fark edişler, anlayışlar gerçekleşir. Ve bunlar da bir nevi insanın doğal düzenini koruyabilmesi ve kendini geliştirebilmesi için bir yoldur ve varlığın önemli bir oluşturduğu durumdur. İki yerde bahsettiğimiz Descartes'in düşünüyorum o halde varım sözcüğü hakkında birazcık konuşabiliriz aslında. Yani gerçekten çok önemli bir sözcüktür. Tarihte birçok şey değiştirebilme potansiyeline sahip olan bir sözcüktür. Ama bu sözcük üzerine iki soru sorulabilir. Düşünemeyen varlık yok mudur? Veya düşünemeyen varlık varlığının farkında değil midir? Mesela bir tost makinesi düşünemez. Biz buna düşünemediğinden dolayı var değilsin diyemeyiz çünkü var.
Düşünemediğinden dolayı varlığının farkında değildir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Eğer düşünceden kastımız sadece insan düşüncesi tarzında bir düşünce ise, yani kendinin farkında olma biçimi sadece insan düşüncesiyle veya bir canlı düşüncesiyle mümkünse, bu durumda tost makinesi varlığının farkında olamaz. Çünkü varlığının farkında olabilecek bir düşünce sistemine sahip değildir. Ancak onun belki de bizim hiçbir şekilde bilmediğimiz, keşfedemediğimiz bir düşünce sistemi vardır. Ve bu o düşünme sistemiyle bir yol çizer kendine ve varlığının farkında olabilecek bir duruma gelir. Ya bunlar tabii bir teori ve hiçbir doğruluğu olmayan bir şey. Çünkü günümüzde bilinen durum bir tost makinesinin düşünemediği, hiçbir düşünce özelliğinin olmadığı, çünkü canlı olmadığı şeklinde. O yüzden günümüzdeki duruma göre bu planı yapacaksak, tost makinesi düşünemediği için yoktur değildir. Tost makinesi düşünemediği için kendinin farkında değildir. Yani var olduğunun farkında değildir. Ve aslında işin aslı varlığı en iyi tanımlayabilecek cümle özdeşliktir. Yani A, A'dır şeklinde kalem, kalemdir, ayakkabı, ayakkabıdır, uçurtma, uçurtmadır, varlık, varlıktır. Yani varlığın varlık olabilmesi, varlığın tanımını yapmak için yeterli olabilir. Çünkü varlık varlıktır, var olandır. Var olan bir unsurdur. Yani varlık vardır. Varlığı en iyi şekilde var olduğunu söyleyebilmenin üslubu bu olabilir. Farklı şeyler de olabilir elbette. Ama daha iyisi zor. Çünkü çok şey var. Çok farklı şey var. Ve bu onlarca, belki de yüzlerce farklı şeyin tanımını ayrı ayrı yapmaktansa tek bir çatı altında nesnel bir tanım yapmak varlığı en iyi tanımlayacak bir unsur veya bir tanımlama olabilir. Şu ana kadar bahsettiğimiz çoğu şey, konuştuğumuz çoğu kavram aslında bir maddi, bir materyal kavram üzerine bir varlık konuşmasıydı. Aslında buralar üzerinden çok fazla günümüzde tartışma dönmez veya bir sorun çıkmaz. Asıl sorun çıkan, asıl kavgaların devam ettiği, problemlerin devam ettiği alan Tanrı varlığı alanıdır. Yani Tanrı'nın varlığı konusu, Tanrı varlığı hakkında konuşma konusu, bir iddia konusu. Çünkü insanlığın varlığından beri bir Tanrı varlığı konusu gündemde. Her zaman gündemde. Yani gündemden düştüğü bir zaman hiçbir zaman olmadı. Ve bu varlık tartışması her zaman bir problem yarattı. Her zaman kavga yarattı. Her zaman sorun yarattı. Her zaman bir problemin başını çekti bu kavram tartışması. Çünkü insanlar var olduğundan beri bir inanışa, bir tanrı yaratıcı inanışına sahip.
Ve bu inanış insanları yönetebilme, kontrol edebilme, hayatına bir anlam yükleyebilme, bir düzlem sahibi olabilme veya bir düşüncesini sabitleme tarzında insanlara çok fazla yardımcı olan ve çok fazla işlerine gelen bir alandır. Ve bu yüzden tarih boyunca herkes kendi alanında, kendi olduğu yerde bir yaratıcı yaratmış, var etmiş ve bunu canla başla savunmuş. Çünkü ona göre hayatındaki en doğru şey odur. Ondan daha doğru hiçbir şey yoktur ve ondan daha doğru olmayan hiçbir şey olmadığı için insanların bunu kabul etmesi gerekir. Bunu doğru anlaması gerekir. Bunu inkar etmemesi gerekir. Bu yüzden hep bir tartışma, problem, kavga, savaş bir gündem oldu, bir durum oldu. Çünkü 20. yüzyıldan sonra, yani yaklaşık yakın tarihlerden sonra Tanrı inanışı yavaş yavaş popülasyonunu kaybetmeye başladı. Tanrı'nın var olmadığı, materyalist bir Tanrı'nın veya bir varlığın var olmadığı inanışı eskiye göre çok fazla yayılmaya başladı. Eskide de elbette vardı ama bu oranda yoktu. Yani dünyanın en büyük inanışlarından birisi olacak durumda değildi. Bu durum yine kötü sonuçlar ortaya çıkardı aslında. Çünkü bir taraf var olduğundan %100 emin, doğru ve bunun propagandasını yapıyor, bunun kavgasını ediyor. Diğer tarafta olmadığının kanaatinde ve kesin bir şekilde olmadığının kanaatinde olduğu için onun propagandasını, tartışmasını yapıyor. Yani yine varlığını var olarak kabul etsen de, varlığını var olarak kabul etmesen de her türlü durumda bir problem oluşturuyor, her türlü durumda bir sorun oluşturuyor, her türlü durumda bir kavga ortaya çıkarıyor. Yani kabul etsen de etmesen de. Çünkü insanların inanış biçimine geçiyor. Çünkü insanlar bunu kanıtlayamıyorlar. Kanıtlayamadıkları için doğru olduğuna eminler. Ama yani kanıtlayamadığı bir şeyin doğru olduğuna %100 emin veya olmadığına %100 emin. Ama elinde somut bir kanıt olmadığı için bağırıyor, çağırıyor, kavga ediyor. Ve bu durumlar elbette çok büyük problemlere bile yol açabiliyor. İnsanların öldürülmesi, şiddete uğraması gibi. Metafiziksel iddiası olan dinler her ne kadar birçoğu zorla, şiddetle yayılmış olsa da metafizik olana inanmayan inançlar da aslında ondan çok farklı bir yayılma sahip değiller. Yani ikisinin de karakteri, ikisinin de insani biçimi, insani durumu aynı okun laciverti şeklinde tanımlanabilir. Peki bu metafizik varlık var mıdır? Veya var mıdırdan daha öte var mıdır bilemeyiz zaten. Ama var mıdırdan daha öte bunu bilebilir miyiz? Bilinebilir mi? Varsa veya yoksa bunun bilinebilmesi mümkün müdür? Sorunun cevabı çok basit. Bilinemez. Mümkün değildir.
Varsa da bilemezsin, yoksa da bilemezsin. Varsa bilememe sebebin maddesel bir canlı olmadığı ve gözle görüp kesin bir kanıt sağlayamayacağın, hem de bir dinlerdeki imtihan anlayışına uymayacağı. Yani bir varlık tanımı %100 bilinemez. Din de bunu söyler zaten. Bu bir imtihandır ve bu imtihanı kazananlar veya kaybedenler olur. Bu durumda varlığının bilinememesi, %100 bir şekilde bilinememesi mümkündür. Aksi halde var olmadığının da bilinmesi mümkün değildir. Çünkü vardır deniliyor, yoktur deniyor. Vardıra kanıtlar sunuluyor, yoktura kanıtlar sunuluyor, yoktur cevap veriliyor. Şeklinde gidiyor gidiyor. Ama elimizde somut, kesin bir kanıt yok ve bilemezsiniz. Sadece inanırsınız. İşte bu bilememeden gelen durum şudur. İnanma. Yani bilemiyoruz, evet. Var veya yok bilemezsin. Mümkün değildir. Çünkü bilgi dahili dışındadır dünyanın. Bu durumda ne yaparsın? Bu durumda inanırsın. İnancın dahilinde etmeye çalışırsın. İnancına sokmaya çalışırsın. Bir inanç haline getirirsin. Ve inancın bilgin olur senin. Böyle bir yolda metafiziği kapatalım. Son olarak da rüyaların varlığından konuşalım. Ya rüyalar bildiğimiz üzere bilincimiz kapandığında, bütün özelliklerimiz püf diye söndüğünde karşımıza çıkan, bazen çok gerçek gibi olan, bazen tamamen saçmalık olduğu belli olan bir görsel şölendir aslında. Peki bu görsel şölen var mıdır, yok mudur? Vardır. Yani rüya diye bir şey vardır. Rüya varlık tanımı olarak vardır. Ama rüya gerçek midir? Yani gerçekte var mıdır? Gerçekte rüya yoktur. Bizim kafamızda olan, bizden başkasının o esnada onu görmediği ve göremeyeceği ve deneyimleyemeyeceği bizim var olduğunu bildiğimiz tek şeydir. Ve bildiğiniz üzere herkesinki farklıdır. Herkesin rüyası, rüya görüşü farklıdır. Ve rüya biraz öznel bir kavramdır bu durumdan. Yani bireyseldir rüya. Sen uyursun, vücudunun birçok fonksiyonu kapanır, birçok özelliği gider ve sen bir rüya görürsün. Sen bir kafanda bir görsel şölen oluşur. Bunu aslında normal dünyada, yani bilincimizin açık olduğu durumlarda yaşadığımız serap durumuna benzetebiliriz. Çölde çok susuzuz veya zor bir durumdayız. Aradığımız şey bir anda gözümüze sanki varmış gibi gözükür. Sanki biz o göremediğimiz, orada var olmayan şeyi var olmuş gibi görürüz. Ama o aslında yoktur. Serap tanımı olarak vardır, serap tanımı vardır. Ama serapta gördüğümüz şey gerçek değildir. Serap içeriği gerçek değildir. Aynısı rüya için de geçerlidir. Rüya tanımı olarak varlık olandır ama rüya içeriği ve rüyada olan var değildir, gerçek değildir. Bir yanılsamadır.
Varlık konusu gerçekten çok uzun, tartışılacak ve felsefenin önemli konularından birisidir. Ama bir videoda bütün varlığı konuşmamız, bütün varlık hakkında bir bilgi sahibi olabilmemiz mümkün değildir. Yani buna haftalar sığmaz, aylar sığmaz.